Ne kadar güzel söylemişler ya. Bu İngiliz komedyen var ya, meşhur Rick Gervais'in sözü var. Yani alın o ödülünüzü, o ufak dünyanızı falan bize övmeyin. Gidin diyor ondan sonra.
Sen şimdi Ebru Şallı'ya da mı teyze diyorsun?
Teyze diyorum tabii, emekli olduysa teyzedir Ebru Şallı.
Aşk olsun. <laughs> O da benim gibi EYT'den emekli olmuş.
<laughs> Ama az maaş alıyormuş.
Yalnız değilim. Yaşasın.
Az maaş alıyor.
Niye o kadar az? 7500 alıyorum demiş.
Tabandan ödemiş galiba.
Yani ben çok şaşırdım. Çok ilginç buldum. Sıfır bedenmiş. İnanılmaz zayıflamış. Doktor kontrolünde zayıfladım. Gayet mutluyum demiş de sen ne diyorsun?
Yok ya, yani bir anda o kadar hızlı kilo vermek hiç sağlıklı, faydalı bir şey değil. Aman dikkat etsin diyorum ben yani. Güzel ama
Zengin adamlar kilolu, çirkin, yaşlı ve kokuyor demişti. Siz değil, pronuz kokuyor.
çok güzel geri vites.
R vitamini.
Çok çok güzel geri vites ama.
R vitamini.
Çünkü şimdi kimse şey de diyemez. Pronuz evet, pronuz kokuyor arkadaşlar. Yani size kötü haberim var.
Kokuyor, doğru.
Kokuyor pro.
Aklımda iki şey kaldı. Bir, Anita'nın şarkıcı kapalı çarşıda dolaşırken sözlü tacize uğraması. İki, UEFA'nın taksiye binmeyin uyarısı.
Evet.
Acaba yüzleri kızarmış mıdır taksicilerin? Ne diyorsun? Merhaba, ne diyorsun? Hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş.
Efendim ben Orkun'un hoş geldiniz Ne Diyorsun programımıza. Yaz geldi.
Evet geldi.
Vallahi artık püfür püfür esen.
Çektik kısa kolluları. Oh mis gibi. Bir de böyle havamız değişsin. Ağrımız temizlensin. Sana lavantalar getirdim.
Dur ya, hemen mi ya? Reklam aldık. Saniyesinde reklam.
<laughs> Reklam almadık vallahi.
<laughs> Ya reklam almadık.
Gerçekten mis gibi kokuyor. Dedim birazcık havan değişsin. O kadar negatifsin ki her şeye atar, her şeye gider.
Oo.
Oh sana lavantalar gibi. Bak amatist bu.
Şimdi bir reklam mı aldık gerçekten ya?
Vallahi almadık ya.
Ne?
Ben getirdim.
Ha tamam, okey. Ama tanıdık bir isim görüyorum burada ben.
Ya şey, evet şey Esti Hanım'ın, Esti Pekdemir'in Esti Living bu. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Renkleri çok iyi.
Renk çok şahane renkler.
Ondan sonra şahane. Ayrıca gerçek taşlardan yapılmış amatist bu.
Şu detaylar genelde böyle şeylerde olmuyor.
Tamam mı?
Bakın şu taş detayları değil mi?
Aynen.
Çok güzel olmuş.
Neden biliyor musun? Bu amatist taşı bak.
Ben de şey gibiyim ya.
Stres giderici.
Neon eskiden gemilerde <laughs> çıkarlar diye ben de onun gibi oldum.
Gerçekten. Bunu böyle mumu
Bakın efendim, bu taşlar hiçbir yerde yok. Bir ürünümüz var.
muhteşem. Bunu diğer mumlardan ayıran özellik şu.
Konuşuyor.
Tamamen organik.
<laughs>
Organik ya.
Öyle bir dedik ki diğer mumlardan <laughs> dile geliyor. Ayaklanıp gidiyor bunlar. Ya
Tamamen organik. Vallahi çok hoşuma gitti de aldım. Reklam değildir, tavsiyedir.
hayır, şaka bir yana diğer
Çok beğendim. Niye yakmadın diyecek olursanız cimri misin falan. Hayır, sizi Alarmlar çalmasın diye.
Diğer sıradan mumlardan farklı olduğu zaten şekliyle şemaliyle falan da belli bu arada efendim.
Evet.
Yani o yüzden
Çünkü bu taşlar stres alıyor. 9 farklı taş var. Giriyorsunuz, istediğinizi seçiyorsunuz.
efendim ametist kuvars ailesine ait bir kristaldir. Birçok kültürde şifa amaçlı kullanılır.
Evet.
Özellikle milattan önce <laughs> attım. Bundan sonrasını attım.
Bak sadece masaya koydum. Adam dile geldi. Görüyorsunuz değil mi?
Evet, geçelim gündemimize. Esra Hanım hayırlı olsun bu arada, bu eğer yeni ise bilmiyorum.
Evet, çok iyi bir iş yapmışsınız. Bayıldık.
Evet, evet.
Kokusu, şekli, renkleri harika.
Evet.
Gerçekten çok beğendim.
Evet. O zaman gündemimize dönüş.
Ellerinize sağlık. Hadi dön. Havayı dağıttık.
Eda Ece. Efendim Eda Ece. Herkes biliyor artık Eda Ece'nin bir ödül aldığı gecede yaptığı konuşmayı. Depremzedelerle alakalı. Ya bizim yaptıklarımızı başkası yapmış sandı deprem bölgesindekiler. Sandıklarını onu anladık dedi. Ne diyorsun? Benim söyleyecek çok şeyim var ama sen bir söyle istiyorsan.
Birincisi söylediği hoş olmamış. Kesinlikle bununla ilgili de yazmıştık. Biz oraya deprem bölgesine yardım yaparken şahsen ben kendi benliğimce söyleyebilirim ki böyle bir oy kaygım, aman beni takip etsinler kaygım ya da ay buradan dur bize bir şey. Ya iyilik dediğin şey yapılır ve üzeri kapatılır. Biz öyle gördük.
Denize atın.
Evet, konuşulmaz. Ama yani Eda Hanım'ı da linç ettiler kardeşim ya.
Ya ama Allah Allah. Ya bu bir değil iki değil kardeşim. Yani bak hayır.
Ya bütün herkes söyledi, söyledi, söyledi. Kimse bir şey olmadı. Eda Ece'den çıktı hıncı.
Lince ama şimdi çok farklı bir şey söylüyor. Damara basıyor kadın. Ya sen ya ne kadar güzel söylemişler ya. Bu İngiliz komedyen var ya meşhur Rick Gervais'in sözü var. Yani alın o ödülünüzü, o ufak dünyanızı falan bize övmeyin. Gidin diyor ondan sonra. Ya bak şimdi bizde bir şov yapmak artık bir gelenek haline geldi. Ödül alan çıkıyor her ne hikmetse orada şövenist tavırlar sergiliyor.
Evet.
Bir yere mesajlar veriyor. Oradan bilmem ne. Ya tamam bak bazen mesaj vermek gerekebiliyor. Ama bazen de size kalmadı be kardeşim ya.
Melek Mosso'da olduğu gibi diyorsun. Şeyde olduğu gibi diyorsun.
Yani ne demek deprem bölgesi de bilmem ne. Sonra diyor ki bak açıklama zaten skandal. Açıklamada diyor ki şey yaptım diyor ben mizah diyor. Mizahla kotarmaya çalıştım. Bazı olayları mizahla kotarırım. Depremin mizahı olmaz Eda Hanım. Depremin mizahı olmaz. Ne olur bakın bu da ders olsun. Bundan sonra ödül törenlerinde eğer iki kelimeyi bir araya getirecek yetiniz yoksa ki varsa bile yine çok dikkat etmek lazım. Alın ödülünüzü. Efendi efendi teşekkür edin ailenize, sevenlerinize, iş arkadaşlarına ve dönün arkanızı gidin.
Burada asıl sorulması gereken soru şu. Her şeyin mizahı olur mu?
Olmaz.
Anladın mı? Buradaki temel prensip o.
Yok.
Çünkü bazen bazı konularda Sivas katliamında mesela biri çıktı biliyorsun bir şaka yaptı.
Hı hı.
Yani her konunun mizahı olmaz. Ofensif mizah deniyor buna. Anlıyorum. Ama bunlar hassas konular. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ya söylediğim gibi yani sen öyle bir şeyi Yaptığın iyilik arkasında arar mısın? O zaman onun adı iyilik olmuyor işte.
Yani
Onun adı çıkar oluyor. Karşılıklı alışveriş oluyor.
evet biz
Ben sana iyilik yaptım, sen de şimdi bana ver.
ne istiyor peki Eda Ece mesela? Toplaşıp o zaman verelim ne kadar yardım yaptıysa biz de parasını. Bir daha böyle şeyler söylemesin, sussun o zaman ama.
Ama çok hakaretamiz.
Ona katılmıyoruz, hakaret etmeyelim, linçlemeyelim de.
Ona evet, ona gerçekten katılmıyorum.
Ama o da açıklama üstüne açıklama yapmayı bıraksın. Çünkü bu tam açıklama yaptıkça batılacak bir durum. Açıklamaya hiç gerek yok. Bir hata oldu, geçmiş olsun deyip bırakacaksın. Ya da çok birilerinin başı daha kötü yanacak bu ödül törenlerinde. Ben söyleyeyim bak.
Melek Mosso vardı geçen hafta.
Bangır bangır geliyor.
Ondan önce Merve Dizdar vardı.
Özür diledi çıktı. Evet.
Sürekli bir şey yanlış anlaşılmaya sebep olabiliyor. Çünkü ödül töreninde verilen size süre çok kısacık bir süre. Derdinizi tam anlatamıyorsunuz.
Ya işte hadi Merve Dizdar'ı diğerlerine bir şey demiyorum.
Niyetiniz o olmasa bile anlatamıyorsunuz.
Onlar okey ama yani bu başka bir mevzu ya.
Evet tabii. Orada.
Deprem bölgesi. Bir de o cümleyi söyleyip pis pis sırıtma ondan sonra. Sırıtma yani.
Peki niye sence mesela insanlar alkışladı orada sence?
İnsanların canı yanmış. Heh, o da çok önemli. Bakın efendim. Salon hep alkışlar. Hep alkışlar ya salon. Çünkü eminim o salondakilerin %60'ı 70'i Eda'nın ne dediğini bilmiyor bile.
Dinlemedi.
Biri alkışladı ya, bakıyor böyle.
Dinlemedi.
Ay be bravo, ne kadar doğru. Orada anasına kardeşine sövse belki adam alkışlayacak. Bilmiyor çünkü. Dinlemiyor, sürü psikolojisi. Ama eve gidince de demiştir ki ah be keşke ya bak bu söz yanlış olmuş. Keşke alkışlamayaydık da diyen olmuştur. Salon hep alkışlıyor ya. Ben de onu anlamıyorum yani.
Evet.
Orada gerçekten küfür etse de alkışlayacak bir kitle var. Çok garip. Vallahi ya bırakın böyle şovenist tavırları, bir sürü psikolojisini, mesaj verme kaygısını, gündem olma düşüncesini.
Ben öyle bir amaçla yaptığını düşünmüyorum ya. Gündem olma düşüncesi yok.
Bu onda yok, zihniyette var.
Aha, genel olarak zihniyette.
Genel zihniyette var bu.
Tamam.
Bu da insanları etkiliyor, insanları zehirliyor, çıkıp bir şey konuşmalıyım diyor.
Doğru.
Kardeşim tutuyor, bak aynen yani tutuyorum çünkü elimde şu an gibi slogan ve zeka dolu bir cümleniz yoksa alın ödülünüzü oturun yerine ya.
Al ödülünü geç diyorsun.
Bu kadar basit ya. Aman neyse. Selam olsun Melis Sezen'e bu arada. Çok seviyorum. Evet.
<laughs> Vallahi nereden geldi aklına ya? <laughs> Harika.
Öyle.
Gerçekten bence de. Bu arada
Olmadım emekli, onu soracaksan yani.
ben oldum.
Aramızdaki kuşak farkına bakar mısınız? Fulya teyze, Orkun, ufak Orkun kardeş.
Ben oldum. Sen şimdi Ebru Şallı'ya da mı teyze diyorsun?
Teyze diyorum tabii, emekli olduysa teyzedir Ebru Şallı.
Aşk olsun. <laughs> O da benim gibi EYT'den emekli olmuş.
<laughs> Ama az maaş alıyormuş.
Yalnız değilim. Yaşasın.
Az maaş alıyor.
Niye o kadar az? 7500 alıyorum demiş.
Tabandan ödemiş galiba. Kim yatırdıysa.
30 yıl önce başlamış mesleğe.
Eşi tabandan ödemiş olabilir zaten. <laughs> Sıkıntıları var.
O kadar az mı ödemiştir ya?
Uğur Akkuş. Yok be, eskiden ödenen bir şeydir bu.
Ben bir tık daha fazla alıyorum bence de. Ben o kadar düşük aldığını düşünmüyorum.
Evet evet.
O öyle bir laf gelişi, yani en düşük 7500 olunca öyle deyip geçmiştir. Yani kimse kimseye şimdi maaşımı söyleyecek yani de hayırlı uğurlu olsun efendim.
Aynen. Yok yok, olabilir.
Yeni yeni ödemeler yapılmaya başlandı. EYT'den kim emekli olduysa. Ama bak orada da şey var. O 99-2000 öncesi işte aman nasıl çektim çekemeyeceğim bir yasa daha bekleyenler var. Aman onları bizi linç etmesin.
Bir dakika bir dakika dur. Çok gerildim.
Senin daha kaç yılın var emekliliğe?
Hem onu hem deminki muhabbetten dolayı çok gerildim ben. Çok gelişim kendine geldim.
Niye?
Eda Ece muhabbeti, soğuk soğuk terler dökmeye başladım. Daha büyüğünü alayım.
Anca sana yeter o.
Esli Hanım teşekkür ederim.
<laughs> Anca sana yeter o.
<laughs> Ya neyse, Sertab Erener 58 yaşındaymış. Nasıl olabiliyor?
Allah işte doğan büyüyor.
Yıllara meydan okumak işte bu olsa gerek. Bayıldım ben.
Ama bir küçük müdahale yaptırmış galiba, estetik değil mi?
Yaptırsın ama yaptırsın.
Onunla alakalı haber oldu.
Olabilir.
Yüzünde değişimler varmış. O sebeple de yaşı ortaya çıkmış. 58 yaşında.
Güzellik uğruna kendilerini mahvedenler var yani vesaire.
Bence çok dengeli bir şey yaptırmış.
Ya, tabii.
Yüzünde öyle ben çok garip bir şey görmedim. Ayrıca sahnede olan biri yaptırmalı mı? Yaptırmalı. Kendini de öyle mutlu hissediyorsa, kendimi öyle mutlu hisseden herkese.
Evet.
Zaten bizim laf ettiğimiz şey aşırı şekilde.
Tabii. Şeyi beğendin mi peki? Tam onu geçecektin galiba değil mi? Süreyya Yalçın'a ne olur artık kilo vermeyin diye tepkiler.
Ya bak o aşırı işte değil mi ya?
Aşırı mı? Ne yapmış o?
Yani ben çok şaşırdım, çok ilginç buldum. Sıfır bedenmiş.
Hmm.
İnanılmaz zayıflamış. Doktor kontrolünde zayıfladım. Gayet mutluyum demiş de sen ne diyorsun?
Yok ya, yani bir anda o kadar hızlı kilo vermek hiç sağlıklı faydalı bir şey değil. Aman dikkat etsin diyorum ben yani. Şuna şey yok.
Bence de yani aşırı zayıf. Bir de her şeyin hani aşırısı çok sıkıntı ya. Bir de çok göz önünde insanlara da örnek oluyor.
Evet evet.
Şimdi orada hani 14-15 yaşında böyle bir yeme bozukluğu, yeme alışkanlığı, hani alışkanlıklarında sıkıntı olan genç kadınlar, genç kızlarımız varsa onlara o noktada şey oluyor.
Tabii.
Sıfır beden olmak çok hoş gibi geliyor insanlara. Aa, ne güzel işte her istediğin giyiyorsun falan ama o proporsiyonda olmamış sanki ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Umarım sağlığına bir zarar gelmez diyorum ben de.
Aynen.
Kim özür dilemiş? Dansözlükten şarkıcılığa geçen Didem.
Didem.
Aa, özür dilemiş.
Şey demişti o geçen ama.
Zengin adamlar kilolu, çirkin, yaşlı ve kokuyor demişti. Siz değil, pronuz kokuyor.
Çok güzel geri vites.
R vitamini.
Çok çok güzel geri vites ama.
R vitamini.
Çünkü şimdi kimse şey de diyemez. Evet pronuz kokuyor arkadaşlar. Yani size kötü haberim var.
Kokuyor, doğru.
Kokuyor pro. Ama diğer tabir biraz çirkin olmuştu. Bu biraz daha güzel çevirmiş.
Evet.
Çünkü yani zengin adam kilolu, yaşlı şey. Bu ne? Hala böyle bir genelleme olabilir mi kardeşim <laughs> yani? Mümkün değil. Ne ararsan da onu bulursun ayrıca o şey de. Ama bu geri vitesi beğendim ben.
<laughs> Arada R vitamini almak iyi gelir derler ona.
Gerçekten pro, evet, kokan bir şey. Ortalıkta böyle zekice olunca almak iyi gelir tabii ki yani.
<laughs> Bence de. Olsun, özür dilemiş demek ki.
Bir de yani şu da çok rahatsız edici bir şey zaten.
Çok tepki aldı galiba.
Bir de kalabalık ortamlar, sıkış tıkış oturuyor insanlar. Bir bakıyorsunuz proyu bir yakıyor nargile gibi. Ortalık duman, toz duman.
Aynen. Çok fena.
Kokusu zaten ayrı bir skandal yani. Aman yani ne olur dikkat edelim böyle şeylere. Dumandan rahatsız olan birçok insan var efendim yani.
Ya aynen öyle.
Kamu spotu.
Yazlık mekanlar yavaş yavaş açılmaya başladı. Bodrum, Çeşme özelinde
Evet.
gene fiyatlar can yakacak diyorlar. Ne diyorsun?
Tabii yakar. Ben şimdi bir Çeşme'deydim geçenlerde.
Nasıl da ortam yoklaması yaptın mı?
Şimdi Bodrum'da olacağım falan. Yani ucuz bir şey yok artık ya. Yok vallahi bir an 3 3 3.
Ya ucuz bir şey olmamasıyla kusura bakma da bir içe girişin 5.000 10.000 olması farklı bir şey.
Şimdi mesela Çeşme'nin en iyi beachleri, Alaçatı'nın en iyi beachleri 500 lira 600 liralık şeyli beachler de var. Çeşme genelde öyle zaten.
Hı, evet.
Ama içeride sana para zaten ortam harcatıyor.
Tabii.
Ama Bodrum bu konuda biraz daha farklı. Yani 5000 lira giriş ücreti olan beach var. 2500 lira giriş ücreti olan beachler var. Orada harcama limiti de olsa yine bunlar yüksek rakamlar tabii. Bu böyle olacak. Bunu artık maalesef kabullendik. Ama Bodrum'un pahalısı olduğu kadar ucuzu da var. Yani bu böyle de yaşanabilir.
Evet, bak onu atlıyoruz. Çok güzel bir şey söyledin. Ben geçen yazdı Büyükşehir diyorum, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'la konuşmuştum. Diyor ki sizin Bodrum'da ne yapmak istediğinizde doğru orantılı. Ne arıyorsunuz siz Bodrum'da diyor yani.
Aynen.
Lüks içinde bir tatil yapmak mı? Evet o da var ama belediyemizin deniz kenarında harika piknik alanı, çay bahçesi de var kardeşim.
Aynen.
Hani içki de servis ediyoruz.
Aynen.
Oraya da gidebilirsiniz diyor. Orada da 100-150 lira. Yani hakikaten öyle değil mi? Hayatta da aynı şey değil mi?
Hı hı hı. Hı.
Senin ne istediğine doğru orantılı. Hayattan ne bekliyorsun?
Tabii tabii.
Onunla doğru orantılı ama tabii biz her zaman zenginin parası züğürtün çenesini yarar.
Tabii.
Biz böyle zenginliği konuştuğumuz için bunlar haber oluyor.
Aynen öyle.
Bir de onu diyecektim ya.
Taksicim var. Ne var? Ne o? Onu bitirelim.
Ya şimdi geçtiğimiz hafta ne oldu?
Neymiş?
UEFA Şampiyonlar Ligi finali Türkiye'de yapıldı, İstanbul'da yapıldı.
Evet.
Muhteşem bir organizasyon. Binlerce turist geldi.
Uyarı yayınlandı değil mi?
İstanbul acayip para kazandı. Turizmcinin yüzü güldü. Ama aklımda iki şey kaldı. Bir, Anita'nın şarkıcı kapalı çarşıda dolaşırken sözlü tacize uğraması. İki, UEFA'nın taksiye binmeyin uyarısı.
Evet.
Acaba yüzleri kızarmış mıdır taksicilerin? Ne diyorsun?
Hiç kızarmamıştır. Hiç sanmıyorum. Bunlar çünkü o krizde fırsata çevirmeye çalışırlar, ben söyleyeyim. Yani bakın işte zam yapmadınız, zam yapmadığınız için UEFA bize uyarı verdi falan derler ha. Bu yapar. Eyüp Aksu'dan ben her şeyi bekliyorum. Ama yani tabii ki yüz kızartıcı bir şey. Artık rezalet bir durum. Bu rezaletin sınırlarımızın dışına çıkması ekstra can sıkıcı bir durum zaten. Yani keşke yüzleri kızarmış olsa ama hiç sanmıyorum.
Aynen öyle.
Onlar yine tek bütün bu problemi, yani uluslararası hale gelmiş bir problemi yine zam oranına falan bağlarlar yani. Ben bekliyorum taksici esnafından, hepsinden değil, yönetimden.
Evet evet öyle. Tabii dünya şehirleriyle karşılaştırdığınızda bizim aldığımız açılış ücretleri çok düşük falan diyorlar zaten.
Tabii.
Biliyor musun ben hani konuştum da birkaç taksiciyle.
Aynen öyle. Değil mi?
Tabii diyor işte İngiltere'de diyor havalimanından şuraya gidiyorsun 50 pound, pound 1 pound 30 lira falan çarp bakalım.
Ya öyle bir hesap mı var ya?
Da o öyle. <laughs> Orada birim olarak bakılıyor yani birim fiyat üzerinden bakmak lazım.
Gerçekten. Aynen öyle.
Ve ayrıca ben de şey yazdım. Taksi bulursanız bilmemezlik yapmayın dedim.
Tabii tabii çok kıymetli efendim Türkiye'de.
<laughs> Takside bulmak hiç.
Bulduğunuz anda yapışın, oturun o koltuğa koyun abi. Ondan sonra bırakın kalkmayın.
Geçen gün şey vardı. Adamın bir tanesi videoyu izledin mi? Dur bulalım. Bir izleyin.
Sen hayırdır beni almıyorsun ya? Bin arabaya. Geç direksiyona. Geç lan. Yürü. Geç. Yürü. Bin arabaya bin. Arabaya bin.
Gördün mü? Adamı zorla oturtuyor. Bir süreceksin taksiyi, süreceksin.
Tabii tabii ya.
Beni istediğim yere götüreceksin.
O hale getirdiler artık ya, çok güzel ya.
<laughs> Ya ağlanacak halimize.
Allah neyse, gülüyoruz ağlanacak halimize diyerek.
Bak bu hafta iyi oldu lavanta. Sana haftaya portakallısını getireyim.
Ne olur haftaya yapın. Çok iyi geldi.
Başka bir şey.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Koklayarak. İyi ki bizi izlediniz. Dikkat edin kendinize. Haftaya Ne Diyorsun programında görüşelim tekrar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.